Büyük hesaplaşma başlıyor. Beyza'nın zaferi sona ererken sahne artık Metin ve Sıla'nın intikamına devrediliyor. Hikayemiz adım adım ilerliyor ve gördüğünüz gibi her şey yerine oturuyor. Sıla, Metin ve Cihan'ın kardeşi. Aynı zamanda Mukadder'in en büyük düşmanı. Yıllarca süren acılar ve kayıplar Sıla'yı artık geri dönüşü olmayan bir yola sürüklüyor. Ancak Sıla sadece intikam almak isteyen biri değil. O, aynı zamanda şefkatli bir yürek taşıyor. Metin'in geçirdiği zor günlerin ardından ona öyle bir destek olacak ki Metin kısa sürede toparlanacak ve yeniden ayağa kalkacak. Sıla'nın ona gösterdiği sevgi ve kararlılık Metin'in içindeki gücü ortaya çıkaracak. Fakat bu sadece başlangıç. Metin ve Sıla, anneleri Mukadder'in yıllardır yaptığı kötülüklerin hesabını sormak için birlikte hareket edecek. Mukadder, onu yıllarca hastane odasına kapatanların kim olduğunu çok iyi biliyor ama şimdi roller değişti. Metin ve Sıla, geçmişte yaşanan her şeyin bedelini Mukadder'e ağır bir şekilde ödetecek. Artık onun için kaçış yok, kurtuluş yok. Beyza olayından sıyrılmış olsa da Mukadder, bu kez Sıla ve Metin'in gazabından kaçamayacak. Her hamle onu köşeye sıkıştıracak. Geçmişte yaptığı her kötülük ona misliyle geri dönecek. Ve şimdi Mukadder için sonun başlangıcı. Büyük yüzleşmelerin, sarsıcı itirafların ve kaçınılmaz hesaplaşmaların zamanı geldi. Dizimizde bizi daha neler bekliyor? Birlikte göreceğiz. Takipte kalın, olaylar giderek daha da heyecanlı bir hal alıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.